Doğum, evlilik ve ölüm ritüellerinde pagan unsurlar nasıl işleniyordu? İslam öncesi Arap paganizminde doğum, evlilik ve ölüm ritüelleri. İslam öncesi Arap toplumu, doğumdan ölüme kadar birçok ritüel ve gelenekle şekillenmişti. Bu ritüeller, Arap paganizminin önemli bir parçasıydı ve tanrılar, cinler, ruhlar ile ilişkilendirilirdi. Doğumun bereketli olması, evliliğin uzun sürmesi ve ölümden sonra ruhun huzura ermesi için çeşitli uygulamalar benimsenmişti. Bu yazıda, İslam öncesi Arap toplumundaki doğum, evlilik ve ölüm ritüellerinin pagan unsurlarını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. birinci. Doğum ritüelleri, yeni bir hayatın korunması. İslam öncesi Arap toplumunda doğum, kadim doğaüstü güçlerin etkisi altında olduğuna inanılan mistik bir olaydı. Hamilelik ve doğum sürecinde anne ve bebeği cinlerden, kötü ruhlardan korumak için çeşitli ritüeller yapılırdı. A. Hamilelik sürecinde koruyucu ritüeller. Hamile kadınlar, cinlerin ve kötü ruhların bebeğe zarar verebileceğine inanırlardı. Bu yüzden korunmak için boyunlarına nazarlık takarlar veya belirli tanrılara adak adarlardı. Kadınlar Lat, Uzza ve Menat gibi dişi tanrıçalara dua ederlerdi. Doğumu kolaylaştırmak için belirli taşlar ve tılsımlar kullanılırdı. B. Doğum anındaki ritüeller. Doğum sancıları başladığında, kadının odasına özel tütsüler yakılırdı. Tütsüler, kötü ruhları uzaklaştırdığına inanılan kokular içerirdi. Eğer doğum zorsa, Uzza ve Menat'ın isimleri yüksek sesle zikredilir ve yardım istenirdi. Bebeğin doğumunda toprağa süt veya kan dökmek, çocuğun bereketli olmasını sağlamak için yapılan yaygın bir ritüeldi. C. Doğumdan sonra yapılan ritüeller. Yeni doğan bebek güneşin veya ayın altına bırakılır ve gökyüzündeki tanrılara adanırdı. İlk kesilen tırnaklar ve ilk saç tutamları bir ağacın altına gömülürdü. Erkek çocuk doğduğunda kanlı bir hayvan kurban edilerek tanrılara şükran sunulurdu. Bu ritüeller, çocuğun kabileye kabul edilmesi, güçlü ve sağlıklı bir yaşam sürmesi için yapılırdı. İkinci. Evlilik ritüelleri, aşk, bereket ve tanrılar. Evlilik, toplumsal düzenin ve soyun devamını sağlamak için yapılan kutsal bir anlaşmaydı. Ancak evlilik ritüellerinde pagan inançlar ve tanrılar büyük rol oynardı. A. Evlilik öncesi ritüeller. Evlilik öncesi, kadının bereketli olması için bazı tanrıçalara adaklar sunulurdu. Özellikle Lat ve Menat, doğurganlık tanrıçaları olarak evlenecek kadınların kendilerine dua ettiği kutsal varlıklardı. Kadın, düğün öncesi bir vaha veya kutsal su kaynağına götürülür ve yıkanırdı. Bu suyun, kadının doğurganlığını artıracağına inanılırdı. Erkek ise, kahinlere giderek evliliğin uygun olup olmadığını öğrenirdi. Kahinler, fal okları, ezlam, çekerek bu evliliğin tanrılar tarafından onaylanıp onaylanmadığını belirlerdi.
B. Düğün ritüelleri. Düğün sırasında damat, gelinin çadırına girerken deve veya koyun kanı damlatırdı. Bu, evin bereketli olması ve kötü ruhların uzak tutulması için yapılan bir ritüeldi. Gelin ve damadın üzerine tuz, un veya tütsü serpilirdi. Bu, evliliğin uzun ömürlü olması için yapılırdı. Düğün sırasında, şairler ve kahinler kehanetlerde bulunur, evliliğin nasıl sonuçlanacağını söylerdi. Evlilik sonrası kadının doğurgan olup olmayacağını anlamak için belirli rüyalar görüldüğüne inanılırdı. Eğer damat veya gelin, rüyasında yılan, deve veya büyük bir ağacın gölgesini görürse bu evliliğin hayırlı olacağına işaret ederdi. Üçüncü. Ölüm ritüelleri, ruhun geçişi ve sonsuzluk. Ölüm, İslam öncesi Arap toplumunda sadece bir son olarak değil, ruhların başka bir dünyaya geçtiği mistik bir süreç olarak görülürdü. Bu yüzden, ölen kişinin ruhunun huzur bulması için birçok ritüel uygulanırdı. A. Ölüm anında yapılan ritüeller. Ölmek üzere olan kişinin başında kahinler özel dualar okurdu. Bu duaların, ruhun vücuttan kolayca çıkmasını sağladığına inanılırdı. Bazen, ölmekte olan kişinin ağzına kutsal bir su damlatılırdı. Bu su, genellikle bir vaha veya kutsal kabul edilen bir kuyudan alınırdı. Eğer kişi savaşta ölürse, kanının bir kısmının yere dökülmesi ve savaş tanrılarına adanması gerekirdi. B. Cenaze ritüelleri. Ölen kişinin vücudu kokulu otlar ve tütsülerle temizlenirdi. Bazı kabilelerde, ölülerin üzeri taşlarla örtülür ve onların mezarlarına adaklar bırakılırdı. Zengin kişiler için kurbanlar kesilir ve büyük bir cenaze töreni düzenlenirdi. Mezarlara ölünün eşyaları, bazen hayvanları ve hatta köleleriyle birlikte gömüldüğü olurdu. Bunun sebebi, ölünün diğer dünyada da bunlara ihtiyacı olacağına inanılmasıydı. C. Ölüm sonrası ritüeller ve yas törenleri. Cenazeden sonra kadınlar saçlarını keser ve elbiselerini yırtarak yas tutardı. Ağıtçılar, merasi, ölünün ardından yas şiirleri okur ve onun kahramanlıklarını anlatırdı. Bazı kabilelerde, ölen kişinin mezarının başında belirli aralıklarla kurban kesilirdi. Ölen kişi önemli biri ise, onun adına büyük bir anıt yapılır veya kabilesinin kutsal alanına bir taş dikilirdi. Dördüncü sonuç, pagan ritüellerin Arap toplumundaki derin etkisi. İslam öncesi Arap toplumunda doğum, evlilik ve ölüm ritüelleri, pagan inançlarının bir uzantısı olarak varlığını sürdürmüştür. Her önemli olay, tanrılarla, cinlerle ve ruhlarla bağlantılı olarak görülmüş, dualar ve adaklarla doğaüstü güçler yatıştırılmaya çalışılmıştır. Ancak, İslam'ın gelişiyle bu ritüellerin büyük bir kısmı terk edilmiş, yerini tevhid inancına dayalı yeni uygulamalar almıştır. Yine de, bazı gelenekler kültürel olarak devam etmiş ve Arap toplumunun belleğinde yaşamaya devam etmiştir.